Bunu bilerek yapıyordum.
Hmm.
Herkese bekle. Bir dakika. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine gittim. Bugün sizlerle birlikte önümde ne var? Önümde ne var arkadaşlar?
Tadam.
Dının, dının mı? Tabii ki de piyano var.
Tadam.
Dının, dının, dının. Piyano var. Bugün günlerden 18 Mart Çanakkale Zaferi. Arkadaşlar. Okulda da böyle işte gösteriler, etkinlikler falan yaptık.
Etkinlikler yaptınız. Kutladınız.
Evet. Ben bu konuşmayı çok fazla sürdürmemek istiyorum. Sürdürmemek istiyorum. Sürdürmek istemiyorum.
Evet.
Onun için
Ne yapacaksın şimdi? Çanakkale türküsünü mü çalacaksın?
evet.
Hani nota defterin yok. Hatırlıyor musun notaları?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hadi bakalım.
Ezberimde de. Başlayayım.
Baştan baştan. Hazır mısın?
Hazırım. Ay.
Alkış. Çok güzeldi. Tebrik ediyoruz. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Çanakkale zaferimiz kutlu olsun o zaman.
Arkadaşlar, bunu bir sınıfta da yaptım ben. Çıtladı. Biz bunu sınıfta da çaldım ben arkadaşlar.
Hmm.
Öğretmen flütle de çaldı.
Güzel bir gün geçmiş.
İlk defa yapıyorum. Arada sırada. Ve
Veda edelim mi? Çanakkale türküsünü bir de söylemek ister misin?
hayır.
Tamam.
Çünkü
Piyano dersimiz başlayacak birazdan.
maalesef. Bence maalesef değil.
<laughs>
Ama videodan ayrıldığım için maalesef. Yani arkadaşlarımdan. O zaman şöyle diyelim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Neyse baştan başlıyorum. Konsantre oluyorum. Kız ben ne diyordum ya? Neyse ben başlayayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.